yirmi bin dört yüz yetmiş yedi Yusuf'un bulundu Kenan bulunmaz. Elp kalpten iman. Yusuf'un bulundu Kenan bulunmaz. Yusuf'un bulundu Kenan bulunmaz. Gönül sohbetlerinden selamı aleyküm. Hazreti Yakup aleyhisselam Yusuf'u için ah ederken her ahı kendisini Hazreti Allah'a yaklaştırıyordu. Yusuf'unu buldu, o ah bitti. Bitti ama Hazreti Allah'a yaklaşması da bitti. Yusuf'unu buldu ama Kenan uzaklaştı, gizli servet de kaybolmuş oldu. Eyüp aleyhisselam çok hasta idi, özünde Hazreti Allah vardı. Hazreti Allah ile konuşuyordu. Hazreti Allah ile sabrediyordu. Hastalıktan hiçbir şekilde şikayetçi değildi. Herkes onu çok mustarip görürken o her halinden pek al memnundu. Onu memnun eden onun içindekiydi. Onu kimse görmüyordu. İçindeki o, onu ondan daha iyi görüyordu. Vaktaki Hazreti Allah afiyet bahşetti, artık o halde kalır mı? Yani Hazreti Allah'ın her cefası anlayana sefa oluyor. Hazreti Allah, C C, bu ince manayı anlayanlardan eylesin. Amin. Hatemi Veli Hazreti. Top.